Fidesini ablamdan aldığımız salatalıkları bugün diktim. Kediler ezmesin, çınlamasın diye üstüne şöyle bir koruma yaptım. İnşallah hepsi tutacak. Tellere yakın yakın olduğu için hemen iple tellere bağlaması çok kolay. Eğer o olmasa bile aparatı var yukarı. Yukarıda bağlayabiliriz. Şimdi tek lazım olan hayvan gübresi. İnşallah onu da bulacağız. Biraz büyüdükten sonra diplerini kazakan tekrar onu dökeceğiz. Ocak ocak. Bu salatalıkların özelliği pazarda satılmıyor. Bu, bu uzun. Normalde pazarda satılanlar sera salatalık olduğu için kısa, hepsi kibar, yakışıklı. Bunların boylarının ne çıkacağı belli olmaz. O yüzden lezzeti son derece çok güzeldir. İnşallah büyür. Onu da gene video alırız.